Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün zargan avı yapıyoruz. Sonrasında lüfer avına çıkacağız. Ee, videoyu açmadan önce bir yedi tane falan tuttuk. Şimdi tekrardan yokluyoruz. Video açıkken denk gelirse göstereceğim sizlere. Zargan avı için ipek kullanıyorum. Turuncu ipek. Bunu dörtlü, beşli, ikili, yedili çapara şeklinde yapabilirsiniz. Ama vuruş alamadım. Tekrardan tekrardan bir vuruş alırsam sizlere göstereceğim bunları. Bir yandan zargan avı deneyeceğiz. Bir yandan da uzun oltamızı yapacağız. İkili kancamız var. Uzun oltada ikili kancamız var. Ee, misinimizi açıyoruz. Şöyle bir atalım. Şöyle fır döndürlü. Yani bu bedenin etrafında rahat dönsün diye. Fır döndüğünden sonra on metre. Fır döndükten sonra on metre boy bırakıyoruz. on, on, beş kulaç. Şöyle beş kulaç. Şimdi e, çırak takımımız olmadığı için şu şekil oltanın ucuna fır döndüden geçiriyoruz. Bir de zilimiz de var. Şu şekil yaptık şimdi. Evet. Zonguldak'tayız. Şimdi ilk zarganımızı takacağız beraber. Canlı zargan yapıyoruz. Bunu nasıl takıldığını şöyle oturup da göstereyim.
Şu şekil tam böyle e, lüfer kovaladığı zaman kapabilecek mesafeden alt kısımdan geçiriyoruz. Yani e, zarganımızı öldür, öldürmeyelim diye. Şuradan da dudaktan da kilitliyoruz. Şu şekil oluyor yani. Şimdi bak görüyor musun? Çırpınıyor. Şimdi atacağız bunu. Biz giderken lüfer peşinde koşacak. İnşallah yakalayacak. Hadi bismillah. Evet, şimdi attık. Böyle artık bir yandan zar, zarganımıza, zargan balığımızı yapacağız. Bir yandan uzun oltaya bakacağız. Nasip olursa zilimiz ötecek. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk balığımız vurdu. Zilimiz öttü. Ee, bakalım. Evet. Evet geliyor. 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 Şampiyon. Şampiyon geldi. Tam son anda bak, görüyor musun? <laughs> Tam alamadım. Tam son anda kancayı kopardı. Tam son anda kancayı kopardı. Bu işler böyle işte arkadaşlar. Balığımızı aldık. Sizlerin gözünün önünde. Kısmet bu. İlk kısmetimizi kutumuza atıyoruz. İlk balığımızı sizlerle birlikte tuttuk. Şimdi ikinci balığımızı takıyoruz. Biraz heyecanlı, bol aksiyonlu zamanlar geçiriyoruz. Mutluyuz. Evet, şimdi tekrardan atıyoruz.
Biraz bol aksiyonlu, bol hızlı işler yapmak zorundayız burada. Yoksa balık gördüğünüz gibi hemen en ufak ayrıntıda gidiyor. Ne oldu? Ne oldu? Evet, zilimiz ötüyor. Ufak ufak ötüyor. O da muhtemelen lüfer zarganayı görüyor. Zargana kaçıyor, ondan ötüyor zilimiz. Şimdi uzaklardasın. Hadi bakalım. Hadi bakalım, rast gelsin inşallah. Evet, bir balığımız daha vuruyor. Hadi bakalım, al. Al, al bakalım. Al, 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 al. Evet. Hadi. Evet. Şu an aldı gibi. Bakalım. Evet, aldı. Geliyor. Evet, balığımız geliyor bak. Zıplaya zıplaya geliyor. Zıplaya zıplaya geliyor. Şimdi çıkartıyorum. Çıkarttım. Bu kadar arkadaşlar işte. Çıkış çıkış çıkış. Çıkış çıkış çıkış. <laughs> İşimiz bu kadar. Bugün nasibimiz varmış demek ki. Balık vururken tak diye çektim. Hemen kanca takıldı ağzına. Yoksa zargana gidiyordu. Evet, rüzgar başladı. Bir rüzgar bekliyorduk sabahtan. O rüzgar şimdi bugün burada. Avımızı biraz sonra sonlandıracağız herhalde bu gidişle.
Ne oluyor şampiyon? Evet arkadaşlar, rüzgar başladı. Avımızı bitiriyoruz. Çok acil. Limana dönme, dönmemiz gerekiyor. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.